Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlerle yepyeni Demet Özdemir ve İbrahim Çelikol'dan şahane kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Demet Özdemir ve İbrahim Çelikol Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde bir dönüşüm noktası yaptılar ve e, Demet Özdemir yani Zeynep karakteri Mehdi'den küstü ve Mehdi ise her şeye rağmen yine Zeynep'in arkasında ve Zeynep'i çok seviyor. Zeynep'ten özür diledi. Evet arkadaşlar, bakalım yeni e, bölümlerde biz nasıl göreceğiz? Herkes e, Demet Özdemir ve Can Yaman'ı birbirine yakıştırıyor. Yeni sezonda Can Yaman ve Demet'in yeni bir dizisini göreceğiz mi? Herkes de merak konusu uyandırıyor ve e, Demet Özdemir ise İbrahim Çelikol'la e, yeni sezonda da birlikte olacak ve bu dizinin sonu bakalım nereye varacak. Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.